Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'dan gelen yeni paylaşımı sunuyorum arkadaşlar. Ünlü oyuncumuz Özge Yağız sosyal medya hesabından muhteşem bir fotoğraf paylaştı. Bu fotoğraf bir nişan törenindendi. Akraba nişan töreninden olan güzel fotoğrafı sizler için sunuyorum arkadaşlar. Sosyal medyadan takipçileri Özge Yağız'ın paylaşımına beğeni yağdırdı. Güzeller güzeli muhteşem görüntüleriyle herkesi hayran bırakıyor arkadaşlar. Özge Yağız'ın aile fotoğraflarını da videomuza ekledik ve sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı izleyip beğenmeyi, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen özel haberleri, özel görüntüleri, dizi setinden gelen görüntüleri kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımızı izlemede kalın. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. İyi seyirler.